Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz itme ve momentum. Ee, itme ve momentumu daha iyi anlayabilmeniz için ayrı ayrı yaptım. İtme, e, kuvvetin bir cisimle etkileşme süresi olarak ifade edilirken e, momentum hızla kütlenin çarpımı olarak ifade edilir. İtme, şöyle itme kuvvetle zamanın çarpılması sonucunun çarpımı sonucunda biz itmeyi bulabiliriz. Birimlerini yazalım. Şu kuvvetti, kuvvet, şu zaman, şu da itme. Kuvvetin birimi Newton, zamanın birimi saniye. Haliyle itmenin birimi Newton çarpı saniye olur. Şimdi e, biz şu iki formülü daha çok kullanacağız. Yani itme hem kuvvetle e, zamanın çarpımı hem de hızdaki e, momentumdaki değişime eşit olduğu için sorularda eğer kuvvet ve zamanla ilgili ifadeler verilmişse biz buradaki itmeyi kullanıyoruz, buradaki formülü kullanıyoruz. Eğer hız ve zamanla ilgili ifadeler verilmişse biz şuradaki formülden, yani momentum değişiminden itmeyi bulabiliriz. Şimdi sorularımıza geçelim. Sorular üstünden daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Şimdi birinci sorumuz. Soru. Basitten karmaşa doğru gidelim. Şimdi şöyle bir aracımız var. Şu araç F eşittir yirmi Newton'luk kuvvet uygulanmış ve bu kuvvet üç saniye uygulanmış. Bize itmenin değerini kaç olduğunu soruyor. Şimdi itme formülümü hangisini kullanacağım? İki tane itme formülüm vardı. Bir, ya şuradan gideceğim ya da I eşittir momentum değişiminden gideceğim. İkisinden biri. Haliyle momentum değişimiyle F çarpı T de aynı zamanda birbirine eşit. Çünkü itmeler birbirine eşit. Şimdi benim kullanacağım formül karışmasın. Kullanacağım formül birinci formülümüz. F çarpı T itme eşittir kuvvetim yirmi, zamanım üç saniye boyunca etki ettiği için altmış Newton saniye itmeyi bulmuş oluyorum. Şimdi bir diğer sorum.
Şöyle iki kilogram kütleli bir cisim V eşittir on metre bölü saniye hızla gelip şöyle bir yüzeye çarpıyor. Çarptıktan sonra bu iki kilogramlık cisim şöyle yine V eşittir on metre bölü saniye hızla yoluna devam ediyor. Şu aradaki açıyı altmış olarak vermiş. Şimdi ben buradan hangi formülü kullanacağım diye sorarsanız ikinci formülü kullanacağım belli. Hız ve zaman, e, kütle ve zaman verildiği için ben ikinci formülden rahatlıkla itmeyi bulabilirim. Zaten bize momentum değişimini sormuş. Yani itmeyi sormuş bir nevi. Çünkü momentum değişimi itmeye eşit olduğu için momentum e, değişimini bulurken haliyle itmeyi de bulmuş oluyoruz. Çözüm. Şimdi momentum değişimi eşittir P son eksi P ilktir. Momentum değişimi eşittir. Buradaki ilk momentumu, buradaki ilk momentumu kaç? Kütle ile hızı çarparsanız yirmi. İlk momentumum yirmi. P son, son momentumum da aynı şekilde kütle ile hızı çarparsanız yirmi. Bunlar birbirine eşit olduğu için şuradaki açı altmış oluyor zaten. Şurası da altmış. Şunları da yazıyoruz. Şimdi momentum e, değişimi, yani momentum vektörel büyüklük olduğu için sonucumuz momentumdaki değişimi şu şekilde buluyoruz. Şöyle yine engelimizi çiziyoruz. Geldi. P ilk, P sonu şu. Diyor ki P son eksi P ilk demek P ilki eksi ve bir işareti vektörellerde ters çevirmektir. Yani e, yönü bildirir. Bu P ilk ise bunu ters çevirmem lazım. P sonu değiştirmiyorum. P sonu yirmi. P ilki ters çeviriyorum. Şöyle geliyordu. Ters çevirip şöyle çizmeniz lazım. Yani bu da P ilkiniz eksi P ilkiniz olmuş oluyor. Bu da yirmi. Şimdi aradaki açınız altmış. Aradaki açınız vektörlerden hatırlıyorsanız F, F ise aradaki açı altmış ise bizim e, bileşke vektörümüz ne oluyordu? F kök üç oluyordu. Haliyle burada momentum değişimimiz bizim yirmi kök üç olmuş oluyor. Vektörel büyüklüklere dikkat edelim. Şimdi buna benzer bir sorumuz daha var.
Aynı zamanda biz itmeyi de yirmi kök üç bulmuş olduk. Şöyle bir yüzeye M kütleli bir cisim V hızıyla geliyor. Şöyle çarpıyor. Şöyle geri yansıyor. V hızıyla aynı şekilde geri yansımış oluyor. Aradaki açımız bize doksan diye verilmiş. Şimdi bizden yine momentum değişimini istiyor. Momentum değişimi. Çözüm. Gençler momentum değişimi P son eksi P ilkti. Haliyle bu da itmeye eşit zaten. Bulduğumuz momentum değişimi aynı zamanda itmeyi bize veriyor. Şimdi buradaki momentumumuz ilk momentum. Buradaki ilk momentum ne kadar? M çarpı V. Buradaki momentumumuz son momentum. Son momentumumuz M çarpı V. Şimdi bize diyor ki ilk momentumu son momentumu değiştirme. İlk momentumu ters çevir. Vektörel büyüklük olduğu için. Şimdi şöyle yazıyorum. P sonum bu. Yönünü değiştirmeden çizdim. P son M V. P ilkin bu. Eksi P ilk ters çevirmem anlamına geliyor. Eksi P ilk. Ne kadarmış? Bu da M çarpı V. Aradaki açımız doksan. Haliyle F, F S vektörlerden yine hatırlayın. F, F S aradaki açı doksan derece ise bizim bileşke vektörümüz ne oluyordu? F kök iki. Haliyle benim momentumum M V kök iki olmuş oluyor. Atışlarla ilgili bir soru. Atışların içinde bulunduğu atışlar konusuyla ilgili bir sorumuz. Şimdi soruda beş kilogram kütleli bir cisim serbest bırakılıyor. Ne kadar yükseklikten? H eşittir kırk beş metre. V eşittir sıfır. Serbest bırakılıyor. Bize diyor ki itme ne kadardır? Şimdi gençler itmeyi biz bu soruyu kuvvet ve zamandan da çözebiliriz ama kuvvet aslında burada kuvvetten gidebiliriz. E, momentum değişiminden de gidebiliriz. Her iki yolla da çözebiliriz. Şimdi çözüm diyelim. Birinci yol ve ikinci yol Her iki yoldan da çözebiliriz. Şimdi e, birinci yolda itme eşittir F çarpı T. Kuvvetim ne kadar? Bir cismin ağırlığı o cismin uygulanan kuvvettir aynı zamanda. Kuvvet ağırlık da çünkü bir kuvvettir. Yer çekimine karşı bir haliyle de iş de yapmış oluyor. Şuradan şunu şöyle yazalım. Ee, M çarpı şurası elli Newton. Yani ağırlığı elli Newton, o da bir kuvvettir. elliyi bulduk. elli yerine yazalım. Çarpı kaç saniyede yere düştüğünü bulursam ben haliyle itmeyi bulmuş olurum. Şimdi bizim e, başta cisim serbest bırakıldığı için her saniyede hızım on artacağı için şöyle bir hızı on olsun şurada, şurada yirmi olsun diye böyle bir hesap yapalım. Şimdi hızın hep beş fazlası yol alıyordum. Burada aldığım yol beş metre, burada aldığım yol on beş metre, buradan aldığım yol ne olur? yirmi beş olursa beş, on beş daha yirmi, yirmi beşe toplarsanız size kırk beşi verir. Demek bu cisim buraya otuzla çarpmış. Yere çarpmış. Kaç saniye arada geçmiş? bir, iki, üç. üç saniyede cismimiz yere çarptığı için itmemiz yüz elli Newton saniye. Bir diğer ikinci yolumuz momentum değişiminden gidebiliriz. İlk momentumumuz burada hız sıfır olduğu için ilk momentum şöyle yazalım. Şuradan. İlk momentum hız sıfır olduğu için P ilk eşittir sıfır. Yere kaçla çarptık biz? otuzla çarptığımız için kütlemiz beş olduğu için kütle ile hızı çarptığınızda P sonunuz yüz elli olur. Haliyle P momentum değişimi, yani itme eşittir momentum değişimi. Momentum değişimine eşit. Bunu da şöyle açacak olursak P son eksi P ilk. Bizim P sonumuz yüz elli. P ilkimiz sıfır olduğu için almamıza gerek yok. Haliyle itmenin sonucunu aynı şekilde yine yüz elli bulmuş olursunuz. Bir farklı soru, grafik sorusu.
F şöyle, şurası beş, şurası F Newton, T. Şurası on saniye, şurası yirmi, şurası otuz, şurası zaman saniye. Şimdi bizden şurası eksi beş. Şimdi bizden itmeyi yine soruyor. Önce itme, A şıkkı itme, B şıkkı momentumdaki değişmeyi soruyor. C şıkkında ise e, diyor ki hızımız, şunları kırmızıyla yazalım ki belirgin olsun. A, B, C. C'de kütlesi diyor ki iki kilogram olan bir cisim olsaydı ve hızı V sıfır on, ilk hızı yirmi, on metre bölü saniye ve son hızı kaç olur? Bunları soruyor. Şimdi çözümü şöyle, çözüm, öncelikle A'nın çözümünü yapalım. Şimdi bana bir grafikte neler verilmiş? Kuvvet çarpı S. Şimdi kuvvet çarpı, yani kuvvet ve zamanın grafiği verilmiş. Ben itmeyi kuvvetle ilişkili olan formülünü yazıyorum. F çarpı T. Şimdi ben itmeyi bulurken kuvvetle eğer bir ifadeyi bulurken e, çarpım yapıyorsanız, yani bir ifadenin çarpımı bir sonuç veriyorsa siz orada ne buluyorsunuz? Daha önce anlatmıştım. Burada alan buluyorsunuz. Çarparak bir şey buluyorsanız bir grafikte orada alan buluyorsunuz. O yüzden buranın alanı bana neyi verecek? Bunların alanı bana itmeleri verecek. Şuranın alanı bir, şu bir dikdörtgen, uzun kenar on, kısa kenar beş, şurası elli, şurası yirmi beş, şurası eksi yirmi beş. Şimdi itmeleri, itmelerim benim elli artı yirmi beş eksi yirmi beşten itmem elli Newton saniye çıkmış olur. Bu A şıkkı. B şıkkı itme momentum değişimine eşit olduğu için benim bulduğum elli aynı zamanda momentum değişimidir.
Şimdi C şıkkına geçelim. C şıkkında bize, bize şunlar verilmiş. Kütle değeri verilmiş. Cismin kütlesi, ilk hızı ve son hızını soruyor. Şimdi ben buradan momentumdan gidersem, çünkü hız ve kütlenin içinde bulunduğu, bulunduğu formülü momentumdu. Momentum değişiminden gidersem soruyu rahatlıkla çözebilirim. Momentum değişimi P son eksi P ilk. Şimdi momentum değişimi eşittir P son M çarpı V ilk, V son pardon, V son eksi M çarpı V ilk. Momentum değişimini biliyorum. Yani itmeyi buldum ben. elli eşittir. Kütlem iki, ilk hızım on, iki çarpı ondan yirmi eksi iki çarpı kütlem yine on, ilk e, pardon son hızımı bilmiyorum. Kütlemi biliyorum iki, V son bilmiyorum. İlk hızım on, kütlem iki, burayı yirmi bul-, bulmuş olurum. yirmi bu tarafa atarsanız yetmiş eşittir iki V son. V son burada otuz beş metre bölü saniye çıkar. Şimdi bir diğer sorumuz, İtme ile ilgili son sorumuz. Sürtünme ile ilgili bir soru soralım. Soru. iki kilogram kütleli bir cisim, cisme şöyle F kuvveti etki ediyor. Şu aradaki açı otuz yedi derece. F eşittir on Newton. Evet, on Newton. Bana şu değerler verilmiş. Sinüs sin otuz yedi sıfır altı, cos otuz yedi sıfır sekiz. Bunlar verilmiş soruda zaten. Diyor ki beş saniye süresince bu kuvvet uygulanıyor bu cisim üzerinde. beş saniye eşittir beş saniye. Şu an bana A'nın, yani A şıkkı neler sorulmuş? A şıkkı, B ve C A'da itmeyi soruyor. B'de V sıfır sıfır ise ise V son kaçtır? Bunu soruyor. V sonu soruyor. Bu kadar. Şimdi C şıkkımız yok. Şıkkını silelim. Çözüm. Kuvvetin ve zamanın bildiğim bir şeyden itmenin şu formülünü kullanabilirim. Yani kuvvet ve zaman içinde bulunduğu haliyle itme formülünü kullanacağım. kullanacağım. F çarpı T. Şimdi önce bunu bileşenlerine ayırmam lazım. Şunu, gerçi sürtünmeyle ilgili değilmiş bu soru. Olmadı, onunla ilgili de bir soru çözeriz. Şimdi buradaki yataydaki, bunu hareket ettiren yataydaki bileşen olduğu için şu bileşenin bir önemi yok. Şu yataydaki bileşen sin mi almamız lazım? Kos mu? Bu açı kime yakınsa onu kos alıyorduk. Kosinüs e, otuz yedi çarpı on e, bize kaçı verir? Kosinüs otuz yedi sekiz Newton'u verir. Yani yataydaki bileşenini bulduk. Yataydaki bileşenimiz sekiz. Bunun harekete bir etkisi olmadığı için almamıza gerek yok. Şimdi değerleri yerine yazarsak sekiz çarpı beşten itmemiz kırk Newton çarpı saniye çıkar. B şıkkı, B şıkkını e, momentum değişiminden giderek bulabiliriz. İtme eşittir momentumdaki değişim. Haliyle şunu da açacak olursak P son e, P son eksi P ilk. Evet. Şimdi haliyle momentum değişimi itme eşit olduğu için aslında ben momentum değişimini bulmuştum. Kaç? kırk. Şimdi P sonumuz kaç? Kütlemiz iki. M çarpı V idi momentum. E, M çarpı V momentumu veriyordu. Ya da şöyle yazalım. M çarpı V son eksi M çarpı V ilk. Bunları yazdıktan sonra kırk eşittir. Kütlemiz iki. V sonumuz bilinmiyor. iki çarpı V son eksi kütlemiz iki. İlk hızımız sıfır. Haliyle bu gideceği için burada V son yirmi metre bölü saniye çıkmış olur. Şimdi dedik ki sürtünme ile ilgili bir soru da çözelim, bırakalım. Yani itme ile ilgili kısmı bitirelim.
beş kilogramlık bir cisme altmış Newton'luk F eşittir altmış Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor. Ne kadar süre? üç saniye süreyle etki ediyor. K sürtünme katsayımız K eşittir sıfır, dört ise momentumdaki değişim ne kadar? Yani itmeyi soruyor aslında yine. Çözüm. Şimdi buradaki önce sürtünme kuvvetini bulup net kuvvetin kaç olduğunu bulmamız lazım haliyle. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönde etki ettiği için sürtünme kuvvetimiz hareketin zıttı yönünde şöyle çizdik. F S. F S'yi biz hangi formülden buluyorduk? K çarpı N, yani tepki kuvveti. Bizim K değerimiz sıfır virgül dört. Tepki kuvvetimiz cismin ağırlığına eşit. Cismin ağırlığı elli Newton. Buradan yirmi e, Newton'luk bir sürtünme kuvveti oluşur. Sürtünme kuvvetinin değerini bulduk. yirmi Newton'muş. Şimdi itme değerini yazacak olursak itme eşittir F çarpı T. Buradaki F net almamız lazım. altmış eksi yirmiden net kuvvetimiz kırk çarpı süre üç saniye süreyle etki ettiği için burada yüz yirmi Newton saniye itmenin değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi bir de cisimlerin çarpışma ve patlama durumları var.